Arkadaşlar dın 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 dın.
Dışarıda havalı havalı gezerim.
Ben
Kulaklığımla şarkı dinlerim.
ben bir kovboya benzerim. Dın dın dın.
Kulaklığımla şarkı dinlerim.
Arkadaşlar bence benimki daha güzel olmuş. Bakın pelerinli bir elbise, e, pembe topuklu ayakkabı, pe, pe, böyle pembe saçını toka taktım.
Bence benimki. Aa, düştü. Durmadan düşme.
Saçı kabarıyor. Böyle pembe böyle şapkası da çok güzel.
Ay ama kovboy çok güzel arkadaş.
Ama ben benimki çok güzel. Bir, bak, yorumlara yazın ki Esma'nınki daha güzel, Sema'nınki daha güzel.
Ben mavi.
Bu Sema, ben Esma.
Bak bu da mavi şort.
Ay çok tatlı. Bence bu daha tatlı.
Bak sen başörtünle aynı senin derin olsun.
Hadi hadi iki dakika oynayalım. Kız ne haber? Hayır bir dakika şarkı verelim.
Dıt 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 dıt. Ben de havalıyım canım. Kulaklığımda şarkılar var.
Ah şapkam.
Ha şapkası düşüyor. Ha koymayı varsa.
Ah.
Ezik, ben zengin evinden geldim.
Olabilir koyboy.
Sen kovboysun. <laughs> Ben zenginim.
Eh.
Ay.
Uç. Uçtu gitti. <laughs> Ay saçı bozuldu.
Ha. Şey.
Ah. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
<laughs> Kulaklığım yok.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Kulaklığım.
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Sonuna geldik, sonuna geldik, sonuna geldik, sonuna geldik, sonuna, sonuna geldik, sonuna geldik, sonuna geldik, sonuna geldik, sonuna geldik.
Şarkımla dinlerim, kulaklığımla şarkı dinlerim. Oy oy ayaklarımla ederim.
Tam bir dakika arkadaşlar artık ı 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
Uçarak kaykayla gülerim. Hey birader.
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Güle güle abone olmayı, yorum yazmayı, yorum mutlaka yazın.
Vallahi.
Ve arkadaşlar yorum yazacaksınız ya bunu unuttum. Yorum yazacaksınız ya mesela e, Sema daha fazla ya sus bir sus be.
Kulaklığımla şarkı dinlerim.
Mesela Sema daha fazla geldi ya yorumlara. Sema'nınki. Mesela benimki de gelmiş olur. Benimki de çok fazla geldi Esma'nınki.
Sayacağız ve kim kazandı?
Sayacağız ve kim kazandıysa o videoya da çekeceğiz. Ceza, ceza, cezalı olacak video. Eğer kiminki en az yorum alırsa
Kulaklığımla şarkı dinlerim.
en az yorum alırsa o o o ceza yiyecek arkadaşlar. <coughs> Güle güle arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Yorum yazmayı, özellikle yorum yazmayı ve like atmayı
Evde kalın, koronayı unutun.
unutmayın. <laughs> Hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın.
Bay bay.
Güle güle.
Koy boy kız, bay bay de.